Dur bırakayım tekrardan. Bu ufaklı tatlıyı çağırmıştık. Üç tane daha geldi. Bir de köpek geldi. Köpek yedi mamaları. Şimdi tekrardan kedilerin mamasını köpek yedi. Şimdi tekrardan mama koyacağım kedilere. Şimdi üç tane farklı yere bıraktım. Yesinler diye. Git sen de ye git. Kara. Git sen de ye git. Fıstık. Aa, yok bu da güzelmiş. Gitmiyor vallahi. Git ye git, mama bıraktım git. Hadi. Git. Git mama bıraktım bak. Hadi. Gel. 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 Ye. Şşş, kavga etmeyin. Üçünüzü de bıraktım. Orada da iki tane var. İlk şunu, şu ufaklığı çağırmışken şimdi beş tane oldu. Bir de köpek de vardı tabi. Köpek yedi kedilerin mamasını. Ben de izledim. Gitti yedi mamasını. Tekrardan kedilere mama koydu. Şu güzelliklere bak. Her biri rengarenk. Şu ufaklık çok korkuyor. Gelmiyor. Şu var ya şu. Bu tatlı şey kaçıyor hemen. Hemen kaçıyor. Tamam. Mamanızı doldurdum. Ben gidiyorum. Siz afiyetle yiyin. Üç farklı yere bıraktım zaten.